Şşt yavru alayım mı seni? Bana geçiriz ya sıkıntı yok. Canım hiç öpmeyeyim ya. Gece paralısı son model arabası Bitmiyor merhabası taş gibi manitası Akıyorlar aleme janti kankası Bize gene kezban tiri, bir de cabası Viskisi vodkası Kap için o tayfası şekiller Dubai Sabah otel odası ve batmıyor Baba bank bitmiyor havası Biz gibi garibana demli çay ablası Kimi dolanıyor altında porşu Tipleri müebbet bitmiyor Forsu sanki bir Zeryan öptüğümün oğlu Cüzdanı kaba diye seviliyor turşu Yediği hep aynı Hamburger patatesi araba Lazım Florya'da galerisi Babası mühendis oldu kız delisi İnşaatta mala vurur bizim gibi amelesi Alayım mı seni gece düşelim barlara Ezelim paraları hunharca içelim biraları saçalım biraları Bir daha mı geleceğiz dünyaya Yansın geceler pelin su eceler Bitince paralar neredeler Hepsi bir hayaldi hepsi bir rüya Manitanın ne işi var bu kroyla Alayım mı seni gece düşelim barlara Ezelim paraları hunharca Saçalım liraları bir daha mı geleceğiz dünyaya Yansın geceler pelin eceler, bitince paralar neredeler Hepsi bir hayaldi hepsi bir rüya Manita'nın ne işi var bu kroyla Kiminin annesi okuyor sanar Kızı Merve'ler dedip gece akar Aga Timuçin'i Berki Berke canı Mert'i Her biri tek tek taktik bam bam Havalar arabalar yatlar yazlıklar Modayı takip edip manken gibi kasılanlar Garsona bahşiş üstü kalsınlar Hep samimiyetsiz saçma sapan tavırlar Nişantaşı Ortaköy bebek Beşiktaş Yanıyor geceleri manitalar hep taş Taksi maska nispetiye fulya Topçusu popçusu kodomanı burada Bu nasıl bir dava her şey para Ama yaramıyor Garibana yok öyle dünya düşünce daray kimse aramaz ama o zaman anlarsın aga her şey bir rüya. Hadi, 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 hadi. alayım mı seni gece düşelim barlara ezelim paraları harca içelim biraları saçalım biraları bir daha. Yansın geceler, pelin söyleceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya. Manitanın ne işi var bu kroyla Alayım bir seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hun İçelim biraları, saçalım biraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler, pelin söyleceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya. Manitanın ne işi var bu kroyla